Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Groven Rome'yi atladım arkadaşlar. Artık o seri bitti. Sonuncu, 6. bölüm sonuncuydu ama ben size açıklamadım. Her neyse arkadaşlar, korkunç Minecraft'ta korkunç köşk diye bir mod yükledim. Şimdi bu moda ben şey de yükleyeceğim. Yoksa olmuyormuş. Nerede kamp modu yükleyeceğim arkadaşlar. Burada yok tabii. Diğerinde paketlerim. Arkadaşlar burada neden kamp modum yok benim? Her neyse arkadaşlar, burada yok. Demek ki oyun kendiliğinden silmiş. Neyse biz geçelim. Oluyordur herhalde. Ah. Dünya oluşturdan yapmamız gerekiyor. Evet. Ben gelsin hemen size göstereceğim. Modu ben bir etkinleştirip geleceğim arkadaşlar. Bu biraz uzun sürüyor. Geri geldim arkadaşlar. Evet. Şimdi oluştur diyeceğim arkadaşlar. Dur bakayım. Hayatta kalma değil mi? Evet, hayatta kalma. Oluştur. Tabii direkt evde doğmuyor olabiliriz. Mod çünkü öyle bir şey yapabilir. Direkt evde doğmayabiliriz. Evet, hadi. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu biraz uzun sürecek gibi. Ben direkt gelip direkt arkadaşlar geliyorum. Buraya geliyorum. Evet arkadaşlar, beni direkt gördüğünüz gibi evin önünden başlattı. Biraz oyunum kasıyor. Bunlar ne? Ne yazıyor tabelada? İçerideki kötüleri öldü. Bırakmış. Ne? Bu nasıl bir kılıç lan? Nether Sword. Bir tane yay vermiş. 14 tane. Nasıl bir şey lan? İlk defa hayatta görüyorum. Gerçekten. Minecraft'ta gerçekten böyle bir şey. İçeride kötü mü var lan?
Girmeye korktum lan. Evet arkadaşlar, 5 saniyeniz var. Yukarıdan mı gideyim yoksa buradan mı yoksa buradan mı? Çoğunluk yukarıdan değil. 15 kişi buradan, 20 15 kişi oradan, 10 kişi buradan, 9 kişi de buradan. Ya en kötü yeri ne? İnşallah bir şey olmaz. Ana. Şimdi kötülerin ne olduğunu anladım. Baltalı köylüler ve yağmacılar. Tam bir ekip ya. Var değil mi? Dışarı çok güzel. Kırdım lan. Dur, alabiliyor muyum? Burası. Arkadaşlar bir sesi vardı. Koyalım. Güzel. Herhalde burada deneyler yapıyorlar çiçeklerle alakalı. Topuk. Eğer bir kişi bile görürsem altıma ederim valla. İskelet. İskelet mi? <gasps> Arkadaşlar. Altıma edeceğim. Bence oraya gitmesek daha güzel olur. Orada kimin olduğunu gördünüz mü? Lider var. Onun özel güçleri var. Bir daha bakalım mı ki? İyi ses çıkarttı. Buraya doğru geliyor. Bakayım mı? Buralarda, oralarda bir yerde. Arkamdan gidiyorlar. Çok korkuyorum. Birilerinin sesi var. Birilerinin sesi var. Aa, çok korkuyorum. Girsek mi?
Arkadaşlar. Ya bu seri devam eder bence. Seri yapalım mı ki bunu? Ha, adamlar feci yer yapmış. Acaba kaç kişilerdir? Çok merak ediyorum. Geliyor, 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 geliyor. Ses çok yakınlaştı. Arkadaşlar. Görmüyor, görmüyor mu? Görmüyor, görmüyor, görmüyor. <laughs> Salak. <laughs> Görmedi lan. Oha, görmedi. Salak. Nasıl görmedi lan o? Baksak mı? Çok korkuyorum. Nasıl görmedi lan bunlar? Kör herhalde. Bakıyordu bir de dik dik ya. Iy, içim ürperdi valla. Kötüleri temizleyecek de birden dalmak hoşuma gitmedi benim. Ama ben saklanmaya gidiyorum valla. Ben çoğu altıma edeceğim ya. Bak, kışkırtalım şunları. Aha, biri geliyor, biri geliyor. Dalsak mı ya? Bir kalkan malkan bir şey vereydiniz ya. Gördünüz mü pat? Ondan acaba kaç kişi var? Anam, topuk. Arkadaşlar bizi gördü. Topuk topuk topuk. Geliyor mu ki? Oklayacağım biraz. Salak. Şu salaklı şeyleri. Az geliyor, geliyorlar. Geliyorlar anam. Sıçtım sen. Allah ananı topuk. Gel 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 gel. Come on, come on hadi. Adam sana teke tek. Teke tek çıkışa gel lan. Çıkışa gel. Çıkışa gel, çıkışa gel. Çıkışa gel. Adamı. O ne? Bir şey düşürdü. O ne? Bir sürü varmış. Siri. Puşt. Ananı yağma. Ya ananı. Gelin gel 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 gel. Küçük veletler. Siz küçük veletler ananı. Topuk arkadaşlar, yeter artık, dayanamıyoruz. Topuk. Eğer ölürsek seri burada biter. Hayır. Koş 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 koş. Topuk. Aa. Keşke üstü seçmeseydim.
Küçük veletler canımızı feci indirdiler. Hay arkadaşlar. Kim ben şöyle şuradalar mı? Öyle bir kaçışımız var ki bir de ya. Feci kaçtık he. O küçük veletler orada mı? Oradalar. Evet, gördüğünüz gibi. Gelin sizin manyaklar. Yo, bizi görüyorlar mı? Şu an görürler mi ki? Arkadaşlar feci şeyler oluyor ya. İyi ki de bu modu yüklemiş. Ya keşke modu yüklemeseydim. Kim vurdu lan? Küçük veletler vurdu değil mi? Kaçış planı 2. Allah Allah. Topuk topuk topuk, ben buradan kaçıyorum vallahi. Akşam da oldu. Altımı edeceğim ya. Geliyorlar mı o veletler? Yok, gelmiyor. Tene. Ya abi her türlü canavardan var. Ananı. Her yer patladı. Oha. Aa, ben nasıl yolumu kapattı. <laughs> Neyse şuradan geçelim. Koş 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 koş. Arkadaşlar vallahi ben buradan çok korktum. Koş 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 koş. Lütfen burada bir şey olmaz. Orada biri var. Aa, çok korkuyorum. Ay. Ay, pislik küçük veletler. Geldi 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 küçük velet. Gel lan gel. Ananı. Topuklama zamanı. Ya ben bu evden çok korkmaz. Evet, herkes dağılmaya başladı ve öleceğiz herhalde. Koş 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 koş, oradan kaçma ananı. Evet arkadaşlar, öldük. Mantıklı. Acaba ne? Ne? Buradan doğurdu. Arkadaş her yerde canavar olmaz ki ya. Şuradan bir sabah yapayım. Ay yok, korkmaya başladım. Ay. Ay.
Saati 25.000 olarak ayarla.
25.000 olarak ayarladım. Ah. Siz görmüyorsunuz ama şu konum bana gösteriyor. Ay. Gitsek mi ki? Buralarda bir yerlerdir herhalde diye düşün. Ormanların içinde.
Kaybolanlar için diyorum bakın. Mesela oradan da doğurabilir. Aa, evi gördüm. Böyle gitsinler. Gidin, gidin ve ev bulundu. Tek sıkıntımız var. Kapısını nasıl bulacağız? Galiba evi dolaşacağız. Ben artık Tarzan Muhammed. Tarzan mis kopat gidiyor. Olmadı. Evet, tek çaremiz var. O da şu evin. Hadi elma, elma. Hadi be. Arkadaşlar bu büyük bir lanet. Lanet evi ya. O Creeper o aşağı inmeme izin vermeseydi. Nasıl bir mantıktır ya? Neden orada patladı ya? Keşke ileride patlatsaydım. Üf. En sonunda öyle bir daldılar ki bir oldular. Şu küçük veletlerden ben çok korktum ya. Küçük veletler ya. Keşke onu o şeyi kızdırmasaydık. Lan. Nasıl nasıl nasıl? Evin dışına da mı çıkılıyorlar bu iblisler? Herhalde daha vermiyor. Ölünce gidip tekrar yukarı çıkmamız lazım. Bunu nasıl öldürüyor? Yandan dolaşsam. Bu mallar görmüyor hiçbir şey. Ananı. Arkadaşlar nasıl içeri gireceğim lan? Kapı oralarda. Topuklayalım. Allahu Ekber. Orman çok tehlikeli. Aha, buldum giriş. Bunun kapısını kapatmayı unutmuşum. Sandık hiçbir şey yok, biz aldık. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Yukarı nasıl çıkacağız? Şuradan eşyaları aldık ya, belki onlarla çıkarız diyeceğim. Küçük veletler nerede ki? Anam. Ne oldu lan az önce? Arkadaşlar ben çok korkmaya başladım. Dışarı kaçacağım.
Nerede lan? Ben burada yokum. Nasıl bir iş lan bu? Bütün bokuma karıştı. Küfür yok. Ne dedik? Küfür yok arkadaşlar. Evet, şuradakini. Diğer serisinde. Dur şurayı yapalım. Ya yanlış yere koyduk. Evet arkadaşlar. Aa, yanlış yere bastım. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Like atmayı unutmayın. Kesinlikle devamı gelecek. Kesinlikle. Lan burası açık sefer. Şurayı da kapatıp arkadaşlar videoyu. Evet, her neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Evet, burada kapandı. Dur hatta şöyle biraz ışıklandıralım. Şöyle şurayı ışıklandıralım. Buradan da gözetleyelim hani. Her neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atın, beğenin. Evet, her neyse. Bay bay.